Boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar buradalar mı? Yılın son günlerine yaklaşıyoruz artık 23 Aralık ve 29 Aralık haftasında. Bakalım gökyüzünde neler var, sizi neler bekliyor? Öncelikle herkese hoş geldiler. Sürekli takip eden arkadaşlarım, teşekkür ediyorum herkese. Yorum da yapıyorlar, beğeniyorlar da. Ama yeni gelen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Bize de bir teşekkürü çok görmeyin diyerek bu haftaya hemen başlıyorum. Sevgili boğa burçları, yönetici gezegeniniz Venüs Kova burcunda ve hafta sonu itibariyle Uranüs'e kare yapmaya gidecek ve Uranüs burcunuzda. Yılın en radikal, marjinal, işte beklenmedik hani olasılıklarını zaten siz yaşadınız. Şimdi burada Venüs olunca biraz işin içine para giriyor tabii. Zaten son 15 gündür finans konuları boğa burçlarının gündemindeydi çünkü orada bir dolunay oldu. Şimdi ayın ışığı küçüldüğü için hafta sonuna doğru para konularında biraz sıkışmış eğer boğalar varsa ayın başında bir tekaremiz olmuştu. Hatırlayanlarınız vardır. Merkür Jüpiter karşısından geçerken Satürn de oradan ne yaptı? Tek kare. Gökyüzünün tek kare dediğimiz açıları aslında en zor ya da en zorlayıcı, böyle sıkıştıran, çaresiz bırakan açılarındandır. Ama şimdi Merkür retroydu o anda. Şimdi artık düz harekette. Şimdi burada bir avantaj var. Neden? Çünkü bir şeyi kurtarma, herhangi bir durum, parasal ödeme, borç, ne varsa hayatınızda. Bunlarla ilgili bir çıkış yolu bulabilme olasılığını getirecek. Ama bu haftanın ilk iki günü ilişkileriniz devrede olacak. Çünkü iş hayatı, ilişkiler bir iç içe geçme durumunda sevgili boğa burçları. Hatta pazartesi gününden cuma gününe kadar diyebilirim. İkili ilişkiler, finans konularını yöneteceksiniz. Bunun içine eğer çalışma hayatı olan, işte aktif çalışan veya çalışmıyor da işte bir sağlık harcaması, evcil hayvanlarla ilgili konular vesaire olan boğalar için de çok önemli bir hafta olacak bu söylediğim günler. Bu alanda bir ortaklık, bir iş, eşinden, sevgilinden, eski sevgilinden, eski dostlarından, önceden yaptığın iş ortaklıklarından veya projelerden diyelim. Bazı teklifler gelebilir. Sizi böyle acaba ben tekrar bir şeylere başlasam mı gibi durumlara ya da düşüncelere de götürebilir. Öncelikle biraz sağlığımıza dikkat ediyoruz. Boğaz enfeksiyonlarına. Gördüğünüz gibi benim sesim kısılmaya başladı bile zaten. Ve onun dışında şimdi Venüs yönetici gezegeniniz Venüs de Uranüs'e kare yaptığına göre böyle beklenmedik şeyleri getirebilir yine. Nereden getirir?
Efendim, sosyal çevrenizle ilgili, işle ilgili konularda işte çaba gösterdiğiniz, emek harcadığınız bir şey için itti. Ama bir yandan orada Satürn de zorlu olduğu için hani bir de Uranüs, yani gerçekten sıra dışı, beklenmedik, işte ani mesela beklemediğim bir şey getiriyor, hop gündemin değişiyor. İşle ilgili bir durumda olabiliyor bazen. İşte bazen sağlıkla ilgili oluyor, bazı aile konuları vesaire motivasyonu alt üst edebiliyor. Hani Uranüs'ün bu zorluklarını yıl boyu yaşadınız. Şimdi bu hafta sonu bir daha gelebilir. O yüzden akışa uymakta fayda var burada sevgili boğalar. Yani ani hareketlerde bulunmayın. Evrene diyeyim, güvenin biraz. Yani bu kadar çaresizlik eğer yaşadıysanız mutlaka bir sebebi vardır ve mutlaka onun sonunda da güzel bir şey olacaktır. Çünkü Cuma günden itibaren bir yeni ay doğacak. 31 Aralık günü ama Cuma gününden itibaren biz bunun etkilerini alacağız. Şimdi Oğlak Burcu'nda doğan bir yeni ay boğa burçlarına şunu getirecek. Mutlaka gelecek hedeflerine ya bir tane yenisini ekleyecek ya yeni bir hedef belirleyecek. Uzak bir yerle, eğitimle, başka bir şehirde yaşamakla. Bu önceden olan konu yalnız, yeni değil. Hukuki süreç olabilir. Bakın eğer finansal konularda ödenememiş, işte avukatlık olmuş bazı durumlar vesaire varsa hani bunun gibi durumlarda olabilir ama bu daha çok kariyerde ve parayla ilgili işlerde geçerli olacaktır. Ve bu toprak elementinde olduğu için ben boğalara yeni bir kapı açacağını, yeni bir fırsat getireceğini, yeni bir eğitim almak belki sayfası açacaksınız. Fakat kesinlikle kariyer hayatınızda önemli bir adım olarak düşünebilirsiniz. Dediğim gibi 31 Aralık günü ama Cuma gününden itibaren bunun etkilerini almaya başlayacaksınız. Ve hafta boyunca da şu olacak, onu da hatırlatmak istiyorum. Hani bu T kareler zorlar dedim ya ve sizi finans alanınızda zorluyor. Piyasalar anlamında zorluyor. Eğer finans ve piyasalarla ilgili bir durumunuz varsa da bu da aynı şekilde etkiler ve bazı boğaların çocukları olabilir bu arada. Sevgili arkadaşlar, çocuklarından alacağınız destek vesaire bunlar da önemli ama güzel haber şu: yine cuma günden itibaren Mars'ın kuzey düğümüne olan üçgeni, biliyorsunuz retro Mars, etkili. Bu da bir şanstır. Bu bir motivasyondur. Bu bir ikinci ev yardımı. Hiç beklemediğiniz bir yerden bir destek, bir yardım gelir, alabilirsiniz. Ve aynı zamanda salı günü de gökyüzünde bir Jüpiter, Ay, Venüs üçgeni oluşacak. Şimdi bu da finansla ilgili konularda bir destek anlamına gelebilir. Özellikle pazartesi, salı günü para beklediğiniz bir iş, kariyerinizde güzel bir başarı, bir terfi vesaire bekliyorsanız veya bir talebiniz varsa ya da olacaksa bence salı günü değerlendirin.
Diğer yandan da harekete geçmek, işte evinizde, aile içindeki konularda, yaşadığınız yerle ilgili bazı gelişmelerde bekliyorsanız bunu da hafta sonu, yani cuma, cumartesi, pazar da aktif olacak ve yine maddi konularda yine buradan bir destek alabilirler. Ufak da olsa şanslar geliyor boğa burçlarına. Ben bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kendinizle ilgili bir danışmanlık almak istiyorsanız bir yıllık danışmanlık olabilir, başka bir konuyla ilgili olabilir, daha spesifik olabilir veya doğum haritası analizi için bu telefon numaralarına yazabilirsiniz. Bu arada sesli kayıt sistemiyle de hizmet veriyorum. O anlamda çok daha makul koşullarda sonuç alabilirsiniz. Yani bunu da buradan hatırlatmak istiyorum. İnsanlar astrolojiden gerçekten çok faydalanıyor. Doğru zamanda doğru hareketler yapmak. Mesela bir dolunayda neyi bıraktın? Neyi bırakmaya karar verdin? İşte bir yeni ayda ne başlattın hayatında? Ne için adım attın? Yani oturup bekledin mi yoksa sen bir şey yaptın? İşte astroloji bize burada aslında önemli işaretler veriyor. Ve biz oturuyorsak, hiçbir şey yapmıyorsak olmuyor. Mutlaka bir şey yapmamız gerekiyor. Onu da hatırlatmak istedim. Kendinize iyi bakın efendim. Mutlu haftalar.